Merhaba. Böyle hareketli video nasıl çekilir? Onun yollarını arıyorum. Ormanvari bir şeyin içinde yürüyorum. Ya, tarif edemeyeceğim kadar mutluyum biliyor musunuz? Bu mutluluğu videoya çekerek belki de baltalıyorum. Bilmiyorum. Ama videoları ilk çekerkenki motivasyonumu hatırlıyorum. Spontane konuşmak, zihin akışımla serbest bir şekilde dilime ilk gelen kelimeleri söylemek, hissettiğim şeyleri paylaşmak. 6-7 aydır Almanya'dayım ve insan bulunduğu kaptan daha iyi bir kaba geçtiğinde bir balıksan eğer şey dersin, aa buranın oksijeni çok güzelmiş ya, manzarası da varmış, akvaryumun içindeki diğer balıklar da çok hoşmuş falan dersin. Burada biraz böyle hissediyorum. Yani Türkiye'de orman olmadığı için, yeşil olmadığı için falan değil. O kadar çok filtre var ki kafamızda. O kadar çok filtre var ki. Bu filtrelerden vazgeçip biraz böyle nefes almaya başlayınca farkı hissediyorsun, görüyorsun. Şeyden ne zaman kurtulacağımı bilmiyorum. Kendi adıma mutlu olmak halini hissediyorum. Bunu yaşıyorum. Kendi adıma mutlu oluyorum elbette. Fakat kendi adıma mutlu olurken orayı düşünmeden edemiyorum ya. Hep şeyi dile getiriyorum. Burada ormanda falan yürüdüğümüzde ya da sokakta yürüdüğümüzde herkes olmasa da Türkiye ile kıyaslayınca %50, %60 daha fazla insan size gülümsüyor. Merhaba diyor. İyi günler diyor, her neyse. Şimdi bu kadar basit bir şeyin ülkemde olmasını ben niye arzuluyorum? Kendimi şey gibi hissettim. Atatürk ilk başta Türkiye'de olmayan bu batılı dansları falan görünce, sanatı görünce, kültür sanat etkinliklerini görünce benim ülkemde de böyle şeyler olsun falan diye dilekte bulunmuş ya. Onu aslında biraz daha iyi anlıyorum şu anda. Çünkü çok çok basit şeyler, anlatabiliyor muyum? Yani yoldan yürürken birisinin size merhaba demesi ya da gülümsemesi o kadar hoş hissettiren bir şey ki. Yani Türkiye'de bunu denediğinde başına gelebilecek ihtimalleri düşünemiyorum. Bir kadınsan ve birisine gülümsediysen ve merhaba dediysen %90'ın <laughs> seni nasıl zannettiğini siz biliyorsunuz zaten. Ya da erkeksen keza. Cinsiyetin hiçbir önemi yok. Yani birilerinin size gülümsüyor olmasına bir insanın büyüteceği bir şey olmaması lazım değil mi normal şartlarda? Ama büyütüyorsun işte. Yani ego meselesini törpülemek adına ne yapılabilir ki? Harbiden bu çok bireysel bir şey olmaktan çıkmak zorunda bence. Egoyu törpülemedikten sonra o kadar boş ki her şey. O kadar boş ki her şey. Ben biraz burada bunu hissediyorum ve bu çok çok aradığım bir şeymiş ya. Yani zihnime yüklenen bütün şeyleri atmama sebep oluyor ve o kadar iyi hissettiriyor ki kendimi. Bu salınım biraz bunun rahatlaması.
Öyle. Türkiye'de bu rahatlığı yaşasam muhtemelen şey derdim. Ama benim kadar rahat olmayan insanlar var. Onlar için ne yapabilirim? Onlar için yapabileceğim şeyler zaten sınırlı ve yapmaya çalışıyorum. Ama insanın kendini bir yerden sonra artık parçalamaya başladığı bir dönem oluyor. Bunu çok yaptım ve artık yapmayacağım demiyorum. Yine yapacağım muhtemelen ama arada nefes aldığın anları da insanlarla paylaşmak, bir kişi bile olsa o bir kişinin senin böyle nefes aldığını görmesi, kendi nefes alacağı alanları yaratmak adına ona iyi gelebilir, onu motive edebilir. Lütfen nefes alabilecek yerler bulalım arkadaşlar. Yani ihtiyacımız olan bir şey bu. Bir de şeyi düşünüyorum. İnsan kişisel alanında, özellikle rutininin içinde bir sınır belirliyor, bir üst sınır, rahat olma sınırı. İşte ekonomik olarak belli bir seviyedesin, sağlığın belli bir seviyede, kariyer planlaman belli bir seviyede. Yani ortalama bir hayat yaşıyorsun ve o hayata elbette şükretmek gerekiyor. Onun tam tersini söylemiyorum. Ama şükür seviyesinin çok çok altında olsan bile hayatını değiştirmek adına hiçbir şey yapmamak. Bilmiyorum ya, yani çok boktan hissettiriyor bazen arkadaşlar. Tamamen paylaşmak istiyorum, anlatabiliyor muyum? Yani şu ağacın kökü nasıl buradaysa benim köküm de memlekette. Yani köklerimi kesip buraya geldim belki ama ya burada her dokunduğum yere yeni bir kök salabilirim gibi geliyor bana bir yandan da. Ayaklarıma böcekler girdi. Ya. Gözlerim çok siyah. İşte bunun sebebi huzur, mutluluk, doğa. Başka da bir şey değil. Sağlıcakla. Çok kafası güzel bir video gibi görünebilir ama o kadar temizim ki sigarayı bile bıraktım. Muhtemelen ondan kafam gidik. <laughs> Öyle. Hoşça kalın arkadaşlar.